Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oruç vlogla karşınızdayım. Bugün günlerden cumartesi ve oruç vlog çekmek istedim. Dün akşam sahur yaptık, zaten onun da videosunu çektim. Hatta direkt çeker çekmez yayınladık. Şu anda yayında izleyebilirsiniz. Saatlerimiz bir buçuk. Ben bu arada onda kalktım. Aslında yani bugün erken kalkmak istiyorum. Yani onda kalkmak istiyordum. Alarmı kurdum. Aslında kalktım da. Ama sonradan akşamdan düşünmüyorum bunları. Sabah ne yapacağım ki diye. Sonra sabah kalktım. Ne yapacağım diye öyle düşündüm ama aklıma hiçbir şey gelmedi. Çok azıcık on dakika falan telefona baktım. on buçukta uyudum tekrardan. Ama ablam da kalksaydı aslında sesimi duydu. Ama kalkmadı. O kalksaydı onunla beraber bir şeyler yapabilirdik. Ama olmadı. Sonra on ikide bir daha kalktım. Sonra bir saat telefona baktım. Şimdi saat işte biraz ablamla konuştuk. Şimdi de video çekmek aklımıza geldi. Biz de başlatalım dedik. Bu şekilde. Bir yandan da şey çekiyorum, koronavirüs vlogu. Onunla karışacak bu ama olsun. Başta abla derim bu oruç vlog diye. Oruç vlog derim, oraya keseriz. Böyle. Arkadaşlar saatlerimiz üçü yirmiye geçiyor. Ve ben şimdi duşa gireceğim. İki gündür erteliyorum. Gireceğim gireceğim diyorum. Bir türlü giremiyorum. Saçlarım görüyorsunuz çok kötü oldu. Ee, şu yerdekileri ben dün böyle test kitaplarımı düzeltmek için indirmiştim. Biraz da düzelttim hatta. Ama sonradan yapmadım. Bıraktım. Akşam da yapmadım. Devam etmedim. Ee, onları yapacağım. Çıktıktan sonra banyodan. Sonra da matematiğe çalışacağım. Yani kısacası şimdi bir planımı anlatayım. Duşa gireceğim. O bir yarım saat vaktimi alır. Saçlarımı falan taramam, giyinmem. Sonra bunları yapacağım. Test kitaplarımı orada bir yarım saatimi alır. Bir saat yani toplam. Bir saatte ders çalışacağım. Yani bir iki saatim gidecek. Yani işte beş buçukta falan bütün işlerim bitmiş olacak. Aslında bayağı da iyi olacak. Çünkü hani çok acıktığımı falan da hissetmem. O yüzden bayağı iyi. Şimdi başlayacağım işlerimi yapmaya. Şu anlık plan böyle. Başka bir şeyler yapar mıyım bilmiyorum. Aklıma gelmiyor şu anda. Oo, ne kadar güzel oldu. Işıklarla oynadım ve çok güzel olmadı mı? Karanlık gibi ama sadece yüzüm gözüktü. Şimdi şöyle parlaklığı açtım. Ay çok değişik. Evet, nelerle uğraşıyorum. Bu arada aşk ismimi falan söyleyeyim size. Sabah ben demiştim onda kalktım. O zaman yani böyle inanılmaz derecede açtım ama yani böyle inanılmaz. Niye öyle oldu bilmiyorum. Çünkü hani kalkar kalkmaz yemek yediğim için bu aralar. O yüzden sanırım.
Ee, çok açtım. Zor uyudum on buçukta açlıktan. Sonra on ikide kalktığımda çok aç değildim. Sonra bir, bir saat sonra falan biraz karnım böyle boşluk gibi hissettim. Ama sonradan yine gitti. Yani şu anda bir şey yemesem de olur. Ama yine de tabii bir şeyler yemek istiyor canım ama yine de yani eskisi kadar değil. Geçen sene mesela daha çok canım bir şeyler istiyordu. Mesela pamuk şeker normalde hayatta yemem. Sevmem çünkü. Ya olsa işte belki ama yani olmasa da benim için olur. Mesela o masada duruyordu böyle kaç gündür geçen senelerde. Asla yemiyorduk. Böyle neredeyse yani kuruyup kalmış da atmıyorduk da. Sonra ben onu oruçluyken gördüm ve o kadar canım istedi ki. Akşam yemekten sonra da yemedim aslında. Yani canım istiyor bir şeyler. Hiç sevmediğim bir şey olsa bile oruçluyken ama yapacak bir şey yok. Şimdi duşa gireceğim. Duştan sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben bir şey yaptım. Saçlarımı kestim. Bakın. Video da çektim. Ama o videoyu bundan önce paylaşacağım için gösterebilirim. Sıkıntı olmaz. Yani böyle saçlarım gördüğünüz üzere çok komik oldu. Aslında bu kadar mutlu değilim. Kısa kesmeyecektim çünkü. Bu kadar. Bu arada saçlarım çok kabarık duştan çıktığım için. Ama böyle yani. Şöyle. Ben detaylı videosunu ondan izlersiniz. Böyle. Bu kadar kısa kesmek istemiyordum. Biraz daha şuralarda kesmek istiyordum ama artık yapacak bir şey yok. Şimdi şuraları toplama vakti. Saat de bu arada beş buçuk oldu. Yani ne kadar kaldı iftara? iki saat kalmış. Saat yedi yirmi. Birazcık acıktım ama çok fazla değil. Yani o kadar abartılacak kadar da bir acısı yok. Acısı yok diyorum ya. Üf, kafam döndü. Acıkmadım abartacak kadar da. Şimdi bir işte on beş dakika falan kaldı sanırım ya da yirmi dakika. Sonra da yemek yiyeceğiz. O zamanki zamanları da çekerim. Bir yirmi dakika sonra.
Doğranmış ya, şunu doğra. Kaç dakika var? Ekmek de yiyorsa
Sessiz olun.
kapım örtüldü.
Okunuyor mu?
Ben.
Arkadaşlar oruç vlogunun da sonuna geldik. Ben size kitap yerleştirdiğimde son olarak göstermek istedim. Şimdi artık videoyu bitiriyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bu oruç vloglardan daha fazla da gelecek. Ee, beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.